Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Amazon'un çekmekte olduğu Yüzüklerin Efendisi dizisiyle ilgili bilgiler geldikçe, haberler geldikçe bunları size aktaracağımı söylemiştim. Baktım son çektiğim videonun üzerinden de bir ay geçmiş ve bu arada bazı haberler de birikti. Bugün işte onlardan bahsedeceğim, onları size aktaracağım. Bazıları güzel, bazıları kötü. Bir de setten ilk fotoğraf geldi. Onu da videonun sonunda size göstereceğim ama çok heyecanlanmayın, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle güzel haberden başlayalım. Dizinin ilk iki bölümü yani pilot bölümleri 90-90 toplamda 3 saat sürecek. Daha sonra daha tabii ki kısa olacak bölümler ama ilk iki bölüm 3 saat sürecek. Yani neredeyse Yüzüklerin Efendisi filminin bir bölümü kadar uzun olacak toplamda bu iki pilot bölümü. Peki pilot bölüm nedir? Bir bölümün 90 dakika olması bizi ilgilendiriyor mu diye düşünürseniz pilot bölüm aslında televizyonculukla alakalı bir durum. Bu dijital çağda biraz anlamını yitirmiş durumda. Televizyon kanalları var biliyorsunuz. Bir de onlara işte dizi çeken, üretim yapan prodüksiyon şirketleri var. Şirketin bir dizi fikri olduğunda aslında yaptığı şu: 1-2 bölümü pilot olarak çekiyor, onu televizyon şirketine götürüyor, oradakiler seyrediyor, beğeniyorlar, sonra yayına veriyorlar. İnsanların geri bildirimine göre, insanların sevip sevmemesine göre de o diziye karar veriyorlar devam edip etmemek için ya da o diziyi satın alıp almamak için kanal karar veriyor. Eğer satın alırsa da işte prodüksiyon şirketi diziyi çekmeye başlıyor. Eskiden pilot bölümlerinin amacı ya da yapılma amacı buydu. Ama şu anda zaten biliyorsunuz yani diziler, prodüksiyon çok zor olduğu için zaten çekiliyor ardı ardına ve ondan sonra pilot bölüm yayınlandıktan sonra ha insanlar beğenmedi bundan vazgeçelim diye bir şey pek söz konusu olmuyor. Peki burada pilot bölüm ne işe yarıyor? Bizim pek bir işimize yaramıyor izleyici olarak ama pilot bölüm çekildikten sonra prodüksiyona ara verilecek ve o pilot bölüm değerlendirilecek. Ondan sonra oradaki atmosfer, işte diyaloglar vesaire herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye bakılacak. Ondan sonra prodüksiyona devam edilecek. Aslında bizi ilgilendiren öyle çok büyük bir olay yok artık dijital çağda pilotun. Peki 90 dakika olması güzel mi? Normalde diziler aslında televizyonda 42 dakika bölüm, 18 dakika reklam, 60 dakika sürer ama işte Amazon'a, Netflix'e falan geldiğimizde buna artık uyulmuyor. Çünkü reklam diye bir şey yok. Bakıyorsunuz aynı dizinin bir bölümü 60 dakika oluyor. Sonraki bölüm 47 dakika oluyor. Öbürü 35 oluyor. Bir bakıyorsunuz 70'e çıkıyor.
Yani o bölüm ne gerekiyorsa artık onu yapıyorlar ama pilot bölümler her zaman diğer bölümlerden daha uzun olurdu televizyondakilerde de. Fakat 90 dakikaya çıkan ben pilot bölümü çok duymadım. Hakikaten 90 dakika dediğiniz bir film. İki tane film çekiyorlar yani şu anda 90-93 saat. Kötü bir şey mi? Bence güzel bir şey. Demek ki ağır ağır güzel güzel anlatacaklar bizi bir şeyleri aceleye getirmeden. Peki acaba pilot bölümlerin çekimi şu anda bitti mi? Henüz bitmemiş gibi gözüküyor. Çünkü çok kısa bir süre önce, daha bir hafta kadar önce bu iki bölümün yönetmeni olan Bayona Instagram'da bir story paylaştı ve orada şu fotoğrafı paylaştı. Üzerinde de haftanın neredeyse yarısında çekim yapıyoruz. İşte o kadar çalıştıktan sonra ben de bu hale geliyorum diye bir fotoğraf paylaşmış. Yarın da devam edeceğiz demiş. Yani buradan anlıyoruz ki aslında pilot bölümlerin, bu 3 saatlik pilot bölümlerin çekimi henüz daha bitmemiş durumda. 2020'nin sonuna geliyoruz. Çekimler bitecek. Onun bir prodüksiyon kısmı var, montaj kısmı var. Ondan sonra işte bir takım kararlara varılacak ve ondan sonra 3. 4. diğer bölümler çekilmeye başlanacak. Yani bayağı daha vakit var öyle gözüküyor. Zaman zaman oyuncularla ilgili haberler de geliyor. Yeni oyuncuların katıldığı söyleniyor. Bazı oyuncuların neleri canlandıracağı, kimleri canlandıracağı hakkında da devamlı bir söylenti var ortada. İşte şu fotoğrafa da bakarsanız eğer, Emma Horvath bir fotoğraf paylaşmış göya. Ben tam emin değilim gerçekten o mu paylaşmış bunu yoksa bir montaj mı yapılmış, onu doğrulayamadım. Ama eğer kendisi paylaştıysa elf kulakları koymuş. Bu durumda bunun da manası Emma'nın dizide bir elfi canlandıracağı anlamına geliyor. Kimi canlandıracak tabii ki onu da bilmiyoruz. Çünkü Galadriel önceden belli olmuştu. Emma acaba kimi canlandırabilir, bir elf kadın, göreceğiz bakalım. Tabii bu fotoğraf doğruysa. Şimdi güzel haberi verdik, bir de kötü haberi verelim. Yine birkaç hafta önce, yaklaşık bir 15 gün önce bir haber geldi. Yeni Zelanda'da çalışmakta olan, yaşamakta olan bir kadın ki ismi neydi? Jennifer Ward. Kendisi ilişki koordinatörü arkadaşlar. Bu kişinin de Yeni Zelanda'da çekilmekte olan bir Amazon dizisinde çalışmaya başladığı ortaya çıktı. Tabi Yeni Zelanda, Amazon deyince elbette ki Yüzüklerin Efendisi dışında bir şey akla gelmiyor. Kim bu? İlişki koordinatörü. Peki bu ilişki koordinatörü nedir? Ne iş yapar yani? İlişki <laughs> koordinatörü muhtemelen pek çoğumuz duymadığımız bir şey. Şu işe yarıyormuş arkadaşlar. Dizilerde ve filmlerde Fiziksel yakınlaşma olan sahnelerde o sahnede bulunan işte oyuncuları psikolojik olarak o sahneye hazırlamak için kullanılıyormuş, bir nevi bir danışman gibi bir şey. Yani amiyane tabirle söylersek cinselliğin olduğu ya da işte seksin ön planda olduğu sahnelerde oyuncuları o sahneye hazırlamak için çalışıyormuş ilişki koordinatörü. Tabii bu hemen akla acaba dizide Game of Thrones tarzı bir takım sahneler mi olacak, işte sevişme <laughs> sahneleri mi olacak diye herkes birden ayağa kalktı. Bu konuda tabii ki hassasız. Çünkü Tolkien'in yazmış olduğu hikayelerin hiçbirinde cinsellik aslında çok yok. Yani hani seksi geçtim, cinsellik dahi çok fazla ön planda değil. Tabii ki birileri evleniyor, çocukları oluyor, birbirlerine aşık oluyorlar, birbirlerine çağlar boyunca bakışıyorlar falan ama yine de yazdığı hiçbir metinde de işte ne öpüştükleri söylenir ne de başka bir cinsel aktiviteye girdikleri söylenir. Bu yüzden tabii ki herkes biraz hassas bu konuda. Hele ki Game of Thrones deyince bir anda <laughs> biraz daha böyle heyheylenmeye başlıyor insanlar. Olur mu böyle şey, olur mu diye. Biraz sakin olmak lazım bu konuda. Çünkü böyle birinin çalışıyor olması demek illaki dizinin içerisinde böyle Game of Thrones tarzı cinselliğin olacağı, çıplaklığın olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü çok basit öpüşme sahnelerinde bile prodüksiyonlarda böyle işi, mesleği bu olan insanlar kullanılıyormuş. Ha, ben tabii ki uzman değilim. Ben de araştırdım nedir ne değildir diye baktım ve karşıma bu çıktı. Hemen hemen bütün setlerde bir çocuk tabii ki <laughs> filmi dizisi değilse yetişkinlerin oynadığı ve içinde az da olsa sarılmanın, öpüşmenin olduğu herhangi bir şey çekilirken setlerde bu tür insanlar mutlaka bulunurmuş. O yüzden de buradan bir yargıya varmak, işte dizinin içerisinde ağır seks sahneleri olacak diye bir yargıya varmak yanlış olur. Bir nevi sanki sağlık görevlisi gibi düşünün. Orada bir kaza bela anında müdahale edecek ekipler olduğu gibi anladığım kadarıyla böyle bir danışman da orada bulundurmak gerekiyor. Tabii ben bunu böyle yorumluyorum. Biraz naif, saf olabilirim bu konuda ama bu haber illaki de dizinin içerisinde çıplaklık ya da işte Game of Thrones tarzı bir cinsellik olacak anlamına da gelmiyor. Ama yine de tabii ki olma ihtimali de her zaman var. Fakat yine de deyip ikinci bir tırnak açarsam ben yapımcıların Bu dünyada böyle bir şey olmaması dolayısıyla ve izleyecek insanların da böyle bir şey istememesi sonucunda çok aşırıya gideceklerini zannetmiyorum. Ama öpüşmek, koklaşmak insan doğasında, hatta elf doğasında ve hatta cüce doğasında da var. O yüzden de dizide de olması öyle çok da kötü bir şey de değil bir yandan. Şu anda söyleyeceğim haber ya da söylentinin gerçek olduğunu düşünmüyorum ama yine de böyle bir haber çıktı. Yine de söylemek istiyorum. Bir site var, We Got This Covered adlı bir site. Onun iddiasına göre Hobbit'te de oynayan Evangeline Lilly dizide de olacakmış. Daha doğrusu Amazon onun da dizide olmasını istiyormuş. Olacakmış demeyeyim de Amazon Lilly'nin de Evangeline'in de dizide olmasını arzu ediyormuş. Neye dayandırmışlar? Prodüksiyona yakın bir kaynaktan haber aldıklarını iddia ediyorlar. Dediğim gibi ben buna çok inanmadım. Bunun gerçek olacağını da çok fazla ihtimal vermiyorum. Yani Hobbit'te elbette ki bir sonuçta elfi canlandırıyordu. İsmini bile bilmiyorum Hobbit <laughs> konusunda, çok film konusunda fikrim yok. Taurin miydi neydi galiba, öyle bir şeydi. Sonuç olarak bu bir elf, tabii ki çok zorlarsan bu elf ikinci çağda yaşayan bir elfe dönüşebilir. Yani isterlerse gerçekten entegre edebilirler dizinin içerisine ama yine de söylüyorum, bu söylentinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu sitede, We Got This Covered adlı sitede böyle biraz boyalı basın olmasıyla ünlü. Ve setten ilk fotoğrafa geldi sıra. Yönetmen Bayona'nın paylaştığı şu fotoğraf setten de Yüzüklerin Efendisi dizisi setinden gelen ilk fotoğrafa bakıyorsunuz arkadaşlar şu anda. Evet, bir ağaç. <laughs> Dedim fazla heyecanlanmayın diye. Yani bunu mu paylaştım be abicim ya? Paylaşa paylaşa. Tamam, eminim ki yasaktır bir şeyler paylaşmak da. Yani setten de paylaşılan ilk resim de ilk fotoğraf da sanki bu olmamalıydı. En azından dizinin bir bölümünde bir yerde ağaç olacağını biliyoruz arkadaşlar şu noktadan sonra. Evet, Yüzüklerin Efendisi dizisiyle ilgili yeni haberler bunlar. Yeni yeni haberler gelmesi yine en azından bir ayı iki ayı bulur. Ben de ona göre tekrar bu videoları çekmeye devam edeceğim. Haberler geldikçe sizlere aktarmak için. Bugünlük bu kadar diyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen siz de arkadaşlarınızla paylaşmayı, like, yorum yapmayı da unutmayın. Yine söylediğim gibi bunun ötesinde de destek olmak isteyenler varsa onları da Patreon'daki Orta Dünya sayfasına alabiliriz. Bu haftalık bu kadar demiyorum. Bir tane daha video gelecek. Neredeyse bu haftalık bu kadar diyecektim ama bir video daha gelecek Cuma günü. Bugünlük bu kadar. Herkes kendine iyi baksın.